Bugün 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü. Biz de Şanlıurfa Barosu Kadın Hakları Komisyonu olarak hazırlamış olduğumuz basın açıklamasını sizinle paylaşmak istiyoruz. Bugün 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü. Türkiye'de ve ilimizde kadınlar şiddetle yaşamaya devam ediyor. Şiddet her gün kendini başka bir biçimde gösteriyor. Özellikle yaşadığımız coğrafyada kadınlar başta yaşam hakkı olmak üzere eğitimle sağlık hakları ve sosyal ekonomik haklarından mahrum bırakılıyor. Şanlıurfa Barosu Kadın Hakları Komisyonu olarak bugün basınla paylaşmak istediğimiz artık ezberlenmiş olan günün tarihçesinden ziyade ilimizde yaşanan savcılık ve aile mahkemesine intikal etmiş kadın mağdurlara ilişkin istatistiki çalışmanın sonuçlarıdır. Bu çalışma sonucu elde edilen veriler 2007-2010 yılları arasında ilimizde aile mahkemesine ailenin korunması hakkında kanundan faydalanmak için yapılan başvuruların taranmasının ürünüdür. Yapılan çalışmalarda mağdurların yaş, eğitim, gelir durumu, yaşadıkları mahalle gibi değişik etkenler göz önüne alınmıştır. Şanlıurfa Aile Mahkemesi'ne belirtilen tarih aralığında 299 başvuru yapılmış olup, başvurulardan 14 tanesi bizzat mağdurun kendisi, geriye kalan 285 tanesi de savcılık kanalıyla yapılmıştır. Başvuruların %88'i mahkeme tarafından reddedilmiş olup, kabul edilen başvurulardan %68'inde şiddetten men, %30'unda ise evden uzaklaştırma tedbirine hükmedilmiştir. Reddedilen başvuruların gerekçesine ise karar metninde değinilmemiştir. Kabul edilen başvurulardan evden uzaklaştırma tedbirine hükmedilen mağdurların sadece 8'i için nafaka bağlanmıştır. Başvuruların sadece 14'ünün bizzat kadınlar tarafından yapılması, kadınların yasalarda öngörülen haklarını kullanması noktasında ciddi toplumsal ve kültürel baskıyla karşı karşıya kaldıklarını ve dolayısıyla adalete erişim sorunu yaşadıklarını gösteriyor. Yasalarda soyut olarak düzenlenmiş hakların sosyal devlet ilkesi gereğince gerekli kurumsal altyapılar oluşturulmadan sağlanıyor olması bunun bir diğer nedenidir. Bu bağlamda Şanlıurfa'da belediye tarafından yasa gereğince zorunlu olarak kurulması gereken kadın koruma evinin acilen hayata geçirilmesi gerekiyor. Tüm bu araştırmalar sonunda mahkemece verilen tedbirlerin şiddeti önleme noktasında yetersiz kaldığı, özellikle şiddetten men tedbiri açısından yasalarla zaten yasaklanmış olan bir eylemin mahkemece yeniden men edilmesinin mağdurun korunması açısından pratikte bir fayda sağlamadığı anlaşılmıştır. Evden uzaklaştırma tedbirlerinde ise sadece 8 mağdur için nafakaya hükmedilmiş olması, diğer evden uzaklaştırma tedbir kararı verilen dosyalarda nafakaya hükmedilmemiş olması, mağdurların ekonomik açıdan da güvenceye alınmadıklarının göstergesidir. Bu haliyle verilen tedbir kararlarında nafakaya hükmedilmemiş olması, kadın açısından ekonomik şiddeti de beraberinde getirmektedir.
Türk Ceza Kanunu, Ailenin Korunması Hakkında Kanun ve Türkiye tarafından imzalanmış bulunan Birleşmiş Milletler Kadına Karşı Her Türlü Ayrımcılığın Önlenmesi bildirgelerine rağmen şiddetin devam etmesi, geniş çaplı yasal düzenlemelerin olduğunu ancak toplumun bu düzenlemeleri özümsemesi noktasında sorunlar yaşandığını gösteriyor. Kadına yönelik şiddetin yaşanmadığı ender toplumların varlığı, şiddetin önlenmesi noktasında gösterilebilecek çabaların bir hayale hizmet etmediği ve bu çabaların desteklenmesi gerektiğini kanıtlıyor. Bizler de toplumu oluşturan tüm bireyleri kadına yönelik her türlü şiddetin önlenmesi noktasında yapılacak çalışmaların bir parçası olmaya davet ediyoruz.